Herkese merhaba Vahşi Batı'nın iyi insanları. Kazmalarımızı aldık, e, geldik arkadaşlar. Kutup mücadelesindeki son birkaç tane birinci aşamadaki görevimiz var. Bunun için otuz tane tungsten cevheri toplayacağız. Bu süreç zarfı içerisinde patates bulabilirsek veya altıncı kademe şifa bitkisi bulabilirsek ne ala. Bakalım. Denali Dağı e, en soğuk bölgelerden bir tanesi arkadaşlar. Eksi on dokuz derece soğukluk var. Bölge içerisinde kar fırtınaları var arkadaşlar. Yine Boreal ormanlarında da vardı. Orada söylemeyi unuttum. Mesela şöyle göstereyim. Fırtına başladığı zaman fırtınaya doğru giderken bir yavaşlatma etkisi yaratıyor. Ee, tabii bu üzerinizde bulunan zırhın da buna yavaşlatma veya hızlandırma etkisi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, mesela soğuğa karşı dayanıklılık bir yana kar fırtınalarından yüzde iki tam set olarak yüzde sekizlik bir kurtulma şeyi var. Yavaşlama etkisinin azalması var. Yine aynı şekilde burada bataklıkta olduğu gibi karın içinde yürürken bir yavaşlatma etkisi yaratıyor. E, oyuncularda şöyle göstereyim. Şunları bir halledelim. Şurada tekrar göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir yavaşlatma etkisi yapıyor. Bu kar fırtınalarıyla beraber birleşince çok daha e, ölümcül sonuçlara yol açabilir. Şöyle Alaska vaşakları. Zaten bölge içerisinde Boreal ormanlarında biliyorsunuz ki Alaska kurtları e, vardı. Burada Denali Dağı'nda da genellikle Alaska vaşakları bulunuyor habitat olarak. Tabii ki de e, Kuzey Amerika puması da aynı şekilde var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Alaska kurt, e, Alaska kurtları yüz on beşti. Ama tam ruh puanını gösterecektim. Sen hemen bana saldırdın. Karibular yine her yerde. Şöyle gördüğünüz gibi bu diğer karibu da yukarıdaydı arkadaşlar. E, yukarıda olduğu için ona saldıramadık. Şöyle burada da Alaska kurtları geliyor arkadaşlar. Boreal ormanlarında dışarıdan Alaska vaşakları geliyordu. Burada Denali Dağı'nda Alaska kurtları geliyor dışarıdan. E, buradaki dağ arkadaşlar spiral şekilde yukarıya doğru çıkıyoruz. E, en üst kısıma çıktığınız zaman tungsten cevherini toplayabiliyorsunuz. Şöyle Kuzey Amerika puması arkadaşlar yaklaşık on iki bin sekiz yüz sağlığı var. Bu Kuzey Amerika pumalarının kaç ruh istediğini birazdan tekrardan göstereceğim. Yaklaşık yüz otuz beş ruh istiyor diye hatırlıyorum. Yanlış bilgi vermemek adına tekrar geldiği zaman size arkadan yaklaşıp göstereceğim arkadaşlar. Şöyle burada yine Alaska vaşakları var. Hareket etmeden onlar ben size ruhlarını göstereyim. Gördüğünüz gibi yüz yirmi ruh puanınız varsa buradaki Alaska kurtlarını evcilleştirebiliyorsunuz.
Şöyle buradaki e, tungsten cevherini kazmadan önce bir Alaska vaşağı ve Alaska Kuzey Amerika <laughs> ama bir türlü sana gösteremedim. Neyse, denk geliriz zaten. Daha birkaç tane daha tur atacağız burada. Bol bol Kuzey Amerika pumasıyla karşılaşacağız arkadaşlar. Dediğim gibi yanlış bilgi vermek istemediğim için göstermek istiyorum. E, zaten yüz yirmi ruh puanınız varsa buradaki bölgede de e, biraz rahat bir şekilde hareket edebilirsiniz bir, ne-, bir nebze olarak. Çünkü dediğim gibi bölge içerisinde habitat olarak genelde Alaska vaşakları var arkadaşlar. Şöyle ben bölge içerisindeki en üst kademeye kadar çıktık. Tungsten cevherlerini toplayacağız. Yine bir Kodiak ayısıyla karşılaştık. Kodiak ayısı da şöyle sinsice yaklaşalım. Yüksek bir darbe. O parti var. Duyan, silah sesini duyan geliyor. Yani ne kadar bölge içerisinde hareket, yavaş hareket ederseniz, zaman kaybederseniz o kadar çok dışarıdan haydut veya hayvan gelecek. Bu da gayet normal yani. Karibumuzu da öldürelim. Derken kaçırdık. Bunu kaçırmayalım. Yani ateş edip bana mermi harcatıyor ama yapacak bir şeyim yok. Şu Alaska vaşağının duruşu en sevdiğim görsellerden bir tanesi. Ee, önce şunları bir halledeyim. Daha sonra da onu göstereyim size. Şurada tam kayalığın ucunda bir e, oturma şekli var. Aşağıya doğru. Tabii aşağısı e, sisli görünüyor ama gerçekten karizmatik bir hayvan. Hemen <laughs> koy, koyu derimizi alalım. Alt patikaya inmişken. Buradan alamasaydık alt patikaya dolanır, oradan alırdık. Şöyle son tungsten cevherini de toplayalım. Gördüğünüz gibi tungsten cevheri toplarken arkadaşlar bir tungsten cevheri bir de e, yanında üç tane demir cevheri çıkarıyor. Yani tungsten cevherini toplayabilmek için çantanızda mutlaka demir içinde bölüm olması gerekiyor ki tungsten cevherini e, çıkarabilsin arkadaşlar. Yoksa e, tungsten cevherini de çıkarmıyor. Hemen şuradaki kardeşimizi de kurtaralım. Belki bir, bize biraz altıncı kademe kaynak verir. Bakalım bu iyiliğin ödülü bize ne, ne getiriyor. O gliserol. Severiz. Bölge tamam arkadaşlar. Son bir tur aşağıya ineceğim. Gördüğünüz gibi e, kar fırtınasının tersine doğru koşarken de çok hızlı bir e, koşu hareketi gerçekleştiriyoruz. E, kar fırtınasına doğru giderken ve karların içinden geçerken e, resmen çok yavaş hareket edebiliyorsunuz. Ama Kar fırtınasının esmiş olduğu, yani rüzgarın yönünde değil de rüzgarın arkanıza alacak şekilde de, e, giderseniz çok daha hızlı, e, hareket ediyorsunuz. Bu da bir avantaj sağlıyor. Şuradaki karibuyu da öldüreyim ve turumuzu tamamlayalım. Denali Dağı'ndaki turumuzu tamamladık ve Buzul Gölü'ne istasyon olarak gideceğiz. Gitmişken boş geçmeyeceğiz tabii ki de. Burada Buzul Gölü'nde yüz on beş seviye Buzul Gölü'nde, e, buradaki habitatımızı da tanıyalım bakalım. Burada, e, bu sırtlan, yani sansargiller ailesi, e, biraz daha fazla ve altıncı kademe, e, şifa bitkisi aynı şekilde. Burada, e, her zamanki gibi göllerde biraz daha fazla oluyor biliyorsunuz. Burada hem, e, altıncı kademe Alaska kurdu. E, şöyle göstereyim. Tam istediğim şekilde, yani dörtlü. Pardon, dörtlü diyorum. Üçlü. Bunların arasında da boşuna atladık ama ben şu vagonun etrafında toplanan haydutlardan sanmıştım onu, ganimet sandığını görünce. O gliserol severiz. Hemen şuradaki ganimetimize de bakalım. Az önce arkadaşlar üçlü bir, e, kurt sürüsü gördüm. E, muhtemelen dediğim gibi o üç yüz elli beş ruh isteyecek bizden. Onu göstermek için peşlerinden gidiyordum. Boş yere kalabalığın arkasına, arasına girdim. Burada yaban domuzlar da var arkadaşlar. Eğer isterseniz yine aynı şekilde fileto et, artık dördüncü kademe et biliyorsunuz. Burada yaban domuzlarından da et elde edebilirsiniz. Yine papatya var. Aaron oltası var, yani beşinci kademe. Bölge içerisinde Alaska, e, vaşakları da var. Alaska kurtları da var arkadaşlar. Tam bir, e, göllerde olduğu gibi tam bir karma habitat, e, mevcut. Yine bölgede kar fırtınaları ve buz, e, yani karlardan dolayı yavaşlama etkisi var. Şöyle hemen buradaki sürü, aa, Kodiak ayısı. İki tane Kodiak ayısı. İkisiyle de yan yana gelip oraya gitmesen de şöyle tek tek uğraşsam sizinle. Yani amacım, e, hayvanın, yani evcil hayvanın sağlığını tamamlayıp, e, ona X P kazandırmak. Yoksa daha öncesinde hızlı bir şekilde de öldürebiliriz de. Amacım evcil hayvanın X P kazanması. Çünkü yüz seviyeden sonra dört yüz altmış dört X P alması gerekiyor ki yüz iki olsun ya da daha sonrasında, e, dört yüz altmış dört bu beş yüze çıkması gerekiyor mesela. beş yüz X P olması gerekiyor ki yüz üç olsun gibi artan bir, e, X P gereksinimi var hayvanlarda. Tabi bu, e, biraz zorlayıcı olabiliyor. O yüzden de hayvanın canı şu an bizim canımızdan daha önemli benim için.
Hatta birazdan çıktığımda göstereyim. altıncı kademe ilk evcil hayvanımı aldım arkadaşlar. Daha doğrusu üç gün önce almıştım. E, o artık büyüdü. <laughs> O gelişkin bir e, Kuzey Amerika puması oldu. Artık yakında e, onu da nasıl geliştireceğimi bilmiyorum ama bir e, kedinin günlüğü adı altında ben sizin ruh puanınızı gösterecektim ya. Neyse, zaten bölgede çok fazla kurt sürüsü var. Mutlaka birine tekrardan denk geliriz. Şurada bir Kodiak ayısı daha var. Onunla da şöyle uzaktan bir selamlaşıp öldürelim. Oo, işte bu. İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Ee, koskoca Kodiak ayısını tek bir kurşunda yere seren bir yüzük. Ee, artık bu yüzük işe yarıyor mu yaramıyor mu? Siz kendi aranızda değerlendirebilirsiniz ama benim için kesinlikle yarıyor. Buradaki arkadaşlar olay şu. Bu vagonun etrafında iki tane ya da üç tane, bir tane çelikçi geliyor. Şey geliyor. Haydut, onu öldüreyim. Ee, haydut, e, haydut diyorum. Hah, geldi. Bunu görmüştüm az önce. Biraz tungsten cevheri verirsen çok daha güzel olurdu. Neyse. Şöyle şunu alalım. Bölgedeki e, sansargilleri öldürürüz. E, şu vagonun etrafında böyle bir şeyler araştıran haydutlar var arkadaşlar. Bu haydutlar e, mesela gelip direkt burada kasayı açmaya çalışırsanız, eğer yanınızda hayvan varsa size saldır, saldırmazlar, kaçarlar. Eğer yanınızda evcil hayvan yoksa size saldırırlar arkadaşlar. Buradaki e, ufak nüans da bu şekilde. Ayının böğrüne bir ağaç girmiş de ölmüş gibi <laughs> görünüyor ama e, kesinlikle bizim bir e, işimiz yok. Şöyle hemen bölgedeki e, sansar artık sırtlan. Aa, pardon. Schofield ateş ettik. Gerek yok yani, bot karakteri zaten bizim için e, bir kılıç getirmiş. Bunu kullanmak varken neden Schofield'ımızı harcayalım? Şöyle beşinci ve dördüncü kademeyi de açalım. En azından bölge içerisindeki şifa bitkilerini toplayalım. O süreç zarfı içerisinde karşımıza çıkan sırtlanları da öldürürüz. Yani bunlar için yüz seksen beş sağlığı var. Bunlar için ekstra e, silahlarınızı kullanmayın. Dediğim gibi bu şekilde sağ soldan gelen bot karakterleri kullanarak onların silahlarını alın. Kendi silahlarınızın dayanıklılığını boş yere harcamayın. Şöyle bir tüfekçi. Bir pelt de buradan alalım. Son sırtlanı da öldürelim. Ve bölgedeki işimiz bitti arkadaşlar.
Buzul bölgesi de bu şekildeydi arkadaşlar. Tam e, anlamamış olabilirsiniz ya da ben anlatamamış olabilirim. Tekrar Denali Dağı'na gideceğiz. Denali Dağı'ndan tekrar Buzul Gölü'ne geçeceğiz. İkinci turlarda e, habitatı, bölge içerisindeki haydutları, hayvanları biraz daha rahat anlayabilirsiniz. Şöyle şurayı bir aktifleştirelim. Ganimetimizi alalım. Denali Dağı'nda o balık avlama zamanı gelmiş. E, Denali Dağı'nda şöyle bir özellik var arkadaşlar. E, bunu bazı arkadaşlar e, bilmeyebilir. Burada Denali Dağı'nda e, sohbet e, çalışıyor arkadaşlar. Yani Denali, burada görebilirsiniz sohbet kısmını. Sohbet çalışıyor arkadaşlar. Burada Denali Dağı'nda bazen e, arkadaşlara cevap verirken ölme tehlikesi yaşıyorum bazen. E, yine de hakkınızı helal edin yazmaya çalışıyorum. Yani diğer konumlarda böyle bir özellik yok ama Denali Dağı'nda artık oyunun en uzak <laughs> bölgesi olduğu için e, bir yerde mahsur kalırsak yardım çağıralım diye açık bırakmış da olabilirler ama <laughs> böyle bir özellik var. Yani Denali Dağı'nda oyun sohbeti çalışıyor. Şurada karibuyu ateş etsek diyecektim. Sırtlarını vurduk. O kendi geldi zaten. Şurayı da aktif edelim. Ben biraz e, bodoslama denilen tarzda oynuyorum arkadaşlar. Yani çok fazla kendimi sakınmıyorum. E, siz yine biraz daha dikkatli. O tungsten cevheri, külçe severiz. Siz biraz daha dikkatli oynarsanız bölge içerisinde e, biraz daha az hasar alırsınız. Bölge içerisinde biraz daha az hasar alırsınız diye düşünüyorum. Şöyle bir haydut grubu. Şöyle kenevir kumaşı bunu aradan çıkaralım. Gördüğünüz gibi bir tungsten cevheri. Şöyle bodoslama gitmeyelim çünkü tam bulunduğumuz bölgede e, kar var. Bu da kaçmamızı zorlaştıracak. Ayıcık. Hayvanımıza sağlık basalım. İyileşsin. Sonra öldürelim. on iki bin X P'yi kimse kaybetmek istemez. Gerçekten <laughs> onun için dört tane, üç tane, evet dört tane hayvan, hayvan öldürmen gerekiyor. Hemen tungsten cevherimizi kazdık. Bu kez e, ilk seferden daha fazla tungstene ulaştık. Şu an yedi tane oldu. Şöyle sekiz.
Bölge içerisinde bir de e, mağara var arkadaşlar. Mağara içerisinde iki tane Kodiak ayısı var. E, bunları da göstereceğim şimdi birazdan. Buradaki tungsten cevherlerini de bitirelim. Bu kez gayet iyi topladık. Bereketli geldi bu kez. Hmm. Aha, Kodiak ayısı. İşte tam da bundan bahsediyorum. Şunu bir öldürelim yoksa artık bunun kaçması lazımdı. Yani artık <clears throat> sahibine ne kadar sadıksa kaçmadı yani. Biraz üzdü bizi. Ee, hem zırhımızı aldı hem şifamızı. Yani normalde e, bildi, biliyorsunuz ki sahiplerine bu kadar sadık olacaklarını düşünmemiştim. Şöyle patateslerimizi de buraya koyalım. Yani biraz üzdü dediğim gibi. Görüyorsunuz ki Kodiak ayıları çok yüksek hasarda sizi eve gönderebilir arkadaşlar. Özellikle alan vurma konusunda e, kesinlikle kaçmanız çok zor. Bu niye koşuyor diyeceğim. beşinci kademe de açık otomatikte. Onu kapatalım bir. Heh, boş yere koşturmayalım. Önce e, iç bölgede şöyle sağlığımızı da yenileyelim. Gördüğünüz gibi zırhı nasıl etkiliyor arkadaşlar. Yaklaşık iki üç darbe aldık. Bir Kodiak ayısından artık eve bedava dönüş biletimiz oluyordu. Hemen şuradaki kardeşimizi bir kurtaralım. Burada el işareti var arkadaşlar. Burada asılan adamın yanına geldiğinizde el işaretine bastığınızda kardeşimizi kurtarıyoruz. Şöyle uzaklaşalım biraz. Haydutları tek tek çekelim. Gördüğünüz gibi çok yavaş hareket ediyor arkadaşlar. Eğilerek gidiyorum ama artık zırhımız e, miladını dolduruyor. Silahımız da bitmek üzere zaten. Boş yere fazladan hasar aldık. Şimdi buradaki mağarayı da göstereyim arkadaşlar size. Dediğim gibi burada iki tane mağaranın içerisinde Kodiak ayısı var. Şöyle mağara her zamanki gibi e, tren raylarını görürseniz bir mağara girişini de görürsünüz zaten küçük haritada. Hemen girelim. Yani Kodiak ayısı burada bize saldırırsa, iki tane Kodiak ayısı var burada arkadaşlar. Bir tanesi e, hemen şurada. Bir diğeri de diğer tarafta. Kodiak ayısı bize vurursa zırhımız <laughs> artık gidebilir diye düşünüyorum. yirmi beş vuruşluk bir e, hakkımız var. Hayvanımızın sağlığı şu an on bir bin arkadaşlar. beşinci kademe bir e, alfa kurt da olsaydı yine aynı şekilde e, benzer bir sağlık olacaktı. Şöyle on bir bin sağlığı var arkadaşlar.
Aha, işte bu. Ee, bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu işte Avcının Şansı adlı yüzüğün gerçekten de işe yaradı arkadaşlar. Tek seferde Kodiak ayısını öldürmeye yarıyor. Ee, varın gerisini siz düşünün. Hemen şu diğer Kodiak ayısını da taktiğimizi uygulayalım. Tabi o biraz yönünü dönsün ki biz de buradaki tungsten cevherini kazalım. Kodiak ayısı arkasını dönmüş durumda. Yani bu şartlar altında ona yaklaşamayız. Arkasını dönmüş olması lazım. Yoksa burun buruna geleceğiz. Yani boş yere hasar almamıza ya da hayvanımızın hasar almasına gerek yok. Şöyle güzel bir şekilde tungsten cevherlerimizi de aldık. Tekrar gidiyorum. Yine arkasını dönmüş durumda değil. O zaman yapacak bir şey yok. Bodoslama dalacağız. Aha, yine vallahi gerçekten de şansımıza hiç e, ne hayvanımız hasar aldı ne biz hasar aldık. Bu yüzük gerçekten de e, çok hoşuma gitmeye başladı. Hem sağlık ekliyor. Ganimet olarak bir şey çıkmadı ama hem sağlık ekliyor hem de e, yaklaşık yirmi bir yirmi iki kaç tam hatırlamıyorum. <laughs> Siz zaten bakarsınız tekrardan. E, bakarsınız çok yüksek oranda canı olan bir Kodiak ayısını e, biri bir vuruşta, diğeri de ikinci vuruşta e, Kodiak ayısını hemen öldürdü arkadaşlar. E, yüzük gerçekten işe yarıyor. Zırhımız artık tükendi sayılır ama son bir tur atarız yani buzul gölünde. Şöyle mağaradan çıktık. Bölgedeki <coughs> ay sizler de görün inşallah. Bölgedeki son e, turumuzu atalım. Bölge içerisindeki e, sırtlanlarımızı öldürelim. Toplayacağımız bir kaynağımız varsa son bir koyu but ve artık şifa bitkisinde. Şöyle bir sırtlan bir sırtlan daha.
Şöyle arkadaşlar yaklaşık beş altı tur e, Bonreal ormanlarında yaptık. E, üç dört tur burada yaptık. E, ve artık zırhımız ben artık tamamım dedi. E, bir tane, iki tane Schofield kullandık. Bir mızrak kullandık. E, bölge içerisinde çok fazla zaten şifa da kullanmadık. Gördüğünüz gibi. E, kuzey bölgesindeki, yani buzul bölgesindeki e, Denali Dağı, Buzul Gölü, Bonreal ormanları bu şekilde. İlerleyen süreçte istediğiniz şu konumda e, neler yapabiliriz? E, İsterseniz ilerleyen bölümlerde bu konumlara e, silahşör setiyle de geleyim. Ya da isterseniz tam bir ruh puanıyla da geleyim. Yani yüz kırk ruh puanıyla geldiğim zaman buradaki bölgelerde sadece kaynak toplayıp hızlı bir şekilde çıkmayı da gösterebilirim. E, ilerleyen aşamalarda zaten bunların birçoğu bitmiş olacak. E, bir sonraki ikinci aşamada başka görevler verebilir bize. E, şu konumlarda, yani bu bölgede olacak zaten. İlerleyen aşamalarda şöyle göstereyim. İkinci aşamada ve üçüncü aşamada bunlar zaten e, biter. Yani ben e, bugün bitiririm bunları ya da iki güne bitiririm. Patates tohumları biraz zorlayacak sadece. E, diğerleri zaten konserve yiyecekler. Kö-, e, görev gelirse hemen halledeceğim. Zaten burada e, kazıcıların yuvasında ilk gün gelmiştim. Henüz bitirmemiştim. Buradan bulabilirim zaten onu. Patates tohumları sadece birazcık uğraştıracak. E, onun için de her seferde bir iki tane bulabiliyoruz zaten. Patates tohumları da tamamladıktan sonra yine ikinci aşamada e, yine buzul bölgesinde Bonreal, Buzul Gölü ve Denali Dağı konumlarında görevler olacaktır muhtemelen benim için. Bunları da tekrardan yaparken sizlere e, anlatmaya çalışacağım bölgeyi. E, daha sonra istediğiniz şurasını da anlatabilir misin? E, burada nasıl bir taktik uygulayabiliriz ya da neler yapabiliriz diye ekstra sorularınız varsa onları da yorumlara yazarsınız. Tekrardan üzerine konuşuruz. E, yapmaya, anlatmaya çalışırım. Dilim döndüğünce, elimden geldiğince. E, her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Daha iyisi sizin olsun.